Demiryolları. Cumhuriyetin kuruluşundan bugüne ulaştığı her yere hayat veren, canlılık ve refah götüren vefalı dost. Bu vefanın en güzel meyvelerinden biri ise nakliye. Üretimi tüketime bağlayan köprü. Ekonominin çarklarını döndüren en önemli dişlilerden biri, can damarı. Türk ekonomisinin temellerini atan hamlelerin başrol oyuncusu demiryolları, bugün de Van'dan Kapıkule'ye, Zonguldak'tan Mersin'e gelişen Türkiye'nin yükünü taşıyor. Bu raylarda Türk sanayinin sesi yankılanıyor, üretimin ışığı yansıyor. 7 gün 24 saat işleyen yük trenleri, Türkiye'nin yükünü hem Anadolu'nun dört bir köşesine hem de Avrupa, Asya ve Orta Doğu'ya taşıyor. Her geçen gün değişerek, her geçen gün gelişerek. Daha kaliteli, daha hızlı, daha ekonomik ve müşteri odaklı bir işletmeciliğin sağlanması için önemli adımlar atan Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, özel sektörün ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde vizyonunu yeniliyor. 150 yıllık tecrübesi ve son dönem atılımlarıyla Devlet Demiryolları, yük taşımacılığında üretim ve lojistik sektörlerinin ihtiyaçlarına çağdaş çözümler getiriyor. Hızlı, güvenli ve ekonomik bir taşıma alternatifi sunuyor. Blok tren uygulaması, üretim ve tüketim merkezlerine kadar ulaşan iltisak hatları, konteyner, rola ve otomobil taşımacılığı, lojistik köyleri ve konteyner terminalleri kurulması gibi birçok yeni hizmet ve projeyle taşımanın lokomotifi olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. 2000'li yıllarla birlikte yük taşımacılığındaki vizyonunu değiştiren Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, 22 Aralık 2003 tarihinde önemli bir adım atarak blok tren uygulamasına geçti. Yük taşımacılığında adeta devrim niteliğindeki bu uygulamayla kalkış ve varış istasyonları arasındaki duraklar kaldırıldı. Artık yük trenleri kalkış istasyonundan aldıkları yüklerle ara istasyonlarda bekleme ve manevra yapmadan daha kısa sürede varış noktasına ulaşıyor.
Demiryollarıyla yük taşımacılığı, taşıma süresini kısalttığı gibi nakliye maliyetlerini de düşürüyor. Uzun mesafeli ve yüksek tonajlı yüklerde taşıma süresinin kısalması, stok maliyetini azaltarak müşterilere büyük fiyat avantajı sağlıyor, üretimdeki nakliye giderlerinin yüksek maliyet etkisini de aşağılara çekiyor. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, demiryoluyla taşımacılık yapan firmaların rekabet şanslarının ve pazar paylarının artmasında önemli rol oynuyor. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, vagon parkında bulunan farklı vagon ve lokomotiflerle farklı yükler için taşıma seçenekleri sunuyor. Kapalı, habis, yüksek kenarlı, platform, otomatik boşaltma tertibatlı, dökme yük, tahıl ya da sarnıçlı vagonlar, madenden beyaz eşyaya, otomobilden gıdaya, akaryakıttan sanayi ürünlerine kadar geniş bir yelpazede yüksek tonajlı ve bir o kadar da güvenli ve hassas yük taşıma olanağı sağlıyor. Bir defada 500 tondan 3000 tona kadar yük taşıma kapasitesiyle demiryolları, karayoluyla taşınması mümkün ve ekonomik olmayan ağır tonajlı yükler için ideal bir seçenek sunuyor. Yaklaşık 100 araçlık bir tır konvoyunun yükünü alan bir tren hem maliyetleri düşürüyor hem de karayollarındaki trafik yoğunluğunu, kaza riskini ve taşınan mala hasar gelme olasılığını azaltıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın müşteri odaklı hizmet anlayışının en önemli örneklerinden biri işletme önlerine kadar uzanan iltisak hatları. Üreticiye büyük kolaylık sağlayan iltisak hatlarıyla yük vagonları işletme önlerine, genel ve özel depoların içlerine kadar ulaşıyor. İltisak hatları sayesinde sevk edilecek mallar trenlere üretildikleri noktada yüklenebiliyor. Böylece fabrika, firma ve organize sanayi bölgelerinin üretim ve ham madde sevkiyatında ara nakliye yolları ortadan kaldırılıyor, taşıma daha ekonomik ve daha kolay hale geliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları yıllık 100 kilometre iltisak hattı inşası hedefiyle hem organize sanayi bölgeleriyle yük potansiyeline sahip özel sektöre ait merkezlere ulaşıyor, hem de kombine taşımacılığı destekliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın müşteri odaklı bir diğer hizmeti arazi tahsisi. Demiryollarında büyük çaplı yükleme ve boşaltma yapan firmalara talep üzerine Devlet Demiryolları tarafından taşıma amaçlı yer tahsis edilebiliyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları özel sektör işbirliğinin bir diğer örneği özel sektör vagonları. Şirketler, devlet demiryollarının sahip olduğu vagonların yanı sıra kendi vagonlarıyla da demiryollarında yük taşımacılığı yapabiliyor. Üstelik kendilerine ait vagonlarla yaptıkları dolu taşımalarda firmalara indirim avantajı sağlanıyor. Demiryollarında uzun mesafeli, ağır ve yüksek miktardaki yüklerin taşınması avantajlı olduğundan, lojistik planlamada kombine taşımacılık kapsamında özellikle uluslararası taşımalarla transit taşımalarda demiryolları tercih ediliyor. Deniz, kara, demiryolu işbirliğiyle şartlara göre en uygun taşıma zinciri oluşturuluyor. Böylece hem maliyetler düşüyor hem de kaynaklar daha verimli şekilde kullanılabiliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları da çağdaş altyapısıyla diğer taşıma modlarıyla bağlantılı kombine taşımacılığa imkan sağlıyor. Demiryolu bağlantısı bulunan Haydarpaşa, Alsancak, Mersin, Bandırma, Samsun, Derince, İskenderun limanlarında denizyolu demiryolu, Halkalı, Köseköy, Ankara, Boğazköprü ve Gaziantep Başpınar istasyonlarında da karayolu demiryolu bağlantılı kombine taşımacılık yapılıyor. En önemli kombine taşımacılık uygulamalarından biri olan rola taşımacılığıyla tırlar, çekici ve dorseleriyle birlikte özel imal edilen vagonlara yüklenerek varış noktasına ulaştırılıyor. Kombine taşımacılığın ekonomik ve sosyal faydalarını yansıtan rola taşımacılığıyla enerji tasarrufu sağlanıyor, karayolu taşımacılığının neden olduğu çevre kirliliği ve trafik yoğunluğu en aza indiriliyor. Modern yük taşımacılığının kalbi olarak görülen, diğer ulaşım sistemleriyle entegre olarak kombine taşımacılığı geliştiren lojistik köyler ülkemizde de kuruluyor. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları lojistik hizmetlerinde daha etkin ve verimli bir işletmecilik yapılabilmesi ve müşteri memnuniyetinin sağlanması için yük potansiyeli yüksek olan Halkalı, Köseköy, Samsun Gelemen, Eskişehir, Boğazköprü ve Balıkesir Gökköy'de lojistik köy oluşturma çalışmalarına devam ediyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları geniş ulaşım ağıyla Türkiye'nin dört bir yanına, Avrupa'ya, Asya'ya ve Orta Doğu'ya ulaşıyor. Türkiye ile Avrupa ülkeleri arasında başta Almanya olmak üzere Köln-Köseköy, Köln-Derince, Halkalı-Duisburg arasında karşılıklı olarak çalıştırılan blok trenlerle otomotiv yedek parçası ve özel sektör işbirliğiyle Köseköy-Bükreş arasında binek ve ticari araç taşıması gerçekleştiren Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, Macaristan, Avusturya, Hollanda ve Slovenya'ya, doğuda İran, Suriye ve Irak'a, Doğu-Batı arasında tarihi İpek Yolu'nu hayata geçirmeye yönelik olarak Trans-Asya Ana Koridoru üzerinde Orta Asya ülkelerinden Türkmenistan ve Kazakistan'a karşılıklı blok yük trenleri çalıştırıyor. Bu ulaşım ağına yenilerinin eklenmesi için de çalışmalar sürüyor. Demiryollarıyla yük taşımacılığı hızlı, güvenli ve ekonomik olduğu gibi çevreye duyarlı, temiz taşımacılık şekli. Demiryollarının sadece yük taşımacılığındaki payının artırılması, çevre kirliliğinde azalmayı, trafik kazası ve bu kazalardaki yaralı ve ölü sayılarında düşüşü ve ciddi oranda enerji tasarrufunu beraberinde getiriyor. Yani yük taşımacılığında demiryolu tercihi hem ülke kaynaklarının verimli kullanılması hem de çevrenin daha fazla korunması demek. Son yıllarda yaptığı atılımlarla çağdaş hizmet, tecrübe, hız ve güveni birleştiren Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları modern bir anlayış ve çağdaş bir vizyonla hizmet vermeye devam ediyor. Kendini sürekli yeniliyor, gelişiyor, projeler geliştiriyor, müşterilerini dün olduğu gibi bugün de geleceğe güvenle taşımak için çalışıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, taşımanın lokomotifi.